Sonunu düşünen kahraman olamaz. Daha önce oynadığım bir takımın taraftarı bana sözlü bir gerçekten karakterin dışında da çok ağır sözler sarf etti. Onun üzerine ben de kendisiyle yumruklaştım. Öncelikle bir adam olsun kendisi. Önce bir adam olsun burada. Kazanmak da var, kaybetmek de. Ama herkes haddini bilsin. Genel sekreter olsa başkan olsa fark etmez. Önce adam olsunlar. Genel sekreter midir nedir? Önce adam olmayı öğrensin. Ben Emre Belözoğlu buradan bütün Türkiye'ye söylüyorum. Fenerbahçe için insanlarla dost olduk ama Fenerbahçe için düşman olmak da çok güzel. Herkesin kalbinde biraz cam olsaydı herhalde kimse kimsenin yüzüne bakamazdı. Yani biz her gün ölmek istemiyoruz. Biz bir gün ölmek istiyoruz.
Ulan ben erkeğin kralıyım. Senin sülalen beni gibi erkek göremem. Senin sülalen benim erkek gibi. Lan sen kimsin lan? Sen dayağı yedin oturdun ya. Bırak şimdi.